Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Ben neden karakterin yeni bir bölümündeyiz. Şu an Mortis'te başlayacağız. Dur, harita lan harita bakacaktım. Neyse. Olsun. Mortis Baba Crow. Colt. Tamam, ben şu başlayayım. Bak, Colt. Colt, evet, Colt da alın. Mortis'e Colt alınmadığı için Colt'a dalmak istemiyorum. Yani can da azaldı. Hop. Evet, tam sırası. Uy, güzel. Çak vardı burada aynı. Ha, kapışma çıkıyor. Şu Edgar'ı öldürün. Öldü. Hop. Güzel. Çık buradan. Abi Edgar'ın kaderini ben yaş... Allah. Hop hop. Uf, nasıl kaçıyorum? Nasıl? Abi niye bir grev var? Bir saniye. Son bir kişi. Oğlum video çok sıkıcı. Lan ben ne? Frank'i öleyim. Oğlum Frank de gel beni öldür diyor. Kaze var orada. Sen benim için tek iyi. Oğlum dur, öleceğiz. Aa, Grey. Bir daha başlayacağız. Bu sefer Dynamite'la başlıyoruz. Video bitirdik ama baştan başlayabiliriz. Hop hop. Atla bütün inşallah ben atlayabilir. Oh, güzel kimse. İki grif efendi.
Gören kimse olmamış. Kan bize iskelede rastlamış. Kuşlar göz göze. Yan gel buraya. Yan ne o? Anam geberdik geçmiş o. Ah, lan kaç. Lan kaç. Alsak ne yazarlar? Oğlum niye herkes garip? Ya. Oğlum adam çok garip hareket ediyor. Bu ne iş? Ve cici. Oğlum mesela yük saldım ya. Biz grifimiz var ama. Ha, bot gelecek ama herhalde. Büyük ihtimal bot gelir. Aynen. Kapatıp geliyor. Kazandık. Şimdi inşallah gerçek maça bir geçelim. Sayın mı? Evet.
Alo annem.
Lan gel.
Yok. Koymadım.
Şöyle bakıyorum. Son kez deneyeceğim.
Ama bilemedim seni ya.
En iyi olduğum karakter. En iyi olduğum karakter Brock. Ha, şimdi şu B'nin içinden geçmeyi düşünüyorum. Böyle bana vuruyor. O yüzden direkt Meksika'ya... Lan. Uy, oh, oh, oh.
Evde yok işte.
Abi. Tamam bir. Sen oğlum sen B'nin arkası. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Ay, güzel tuttu. Aha sıkıştı. İşte ne yapacağım? Oğlum beni sıkıştı. Lan kaç. Anan. Bul abi. Bul abi. Dur. Bul abi. Allah belanı versin.
Oğlum çok iyi başlamıştı. Lan nasıl oldu? Bu nerede? Bu nerede lan? Şöyle bu daha iyi. Gören kimse. Hadi dislike basan olacak maker.
Kerem, Anneanneler gidiyormuş.
He.
Onları yolculayayım da geleyim.
Ya nereye gidiyor?
He?
Nereye gideceksin?
Oraya gideceğim. Döneceğim.
Ya geç kalırsın.
Yok kalmam oğlum, ne kadar geç kalacağım.
Ya adama niye deli lan? Ne yapıyor? Tam bir oğlum bir günü ultisi doldu. Tövbe estağfurullah. Zıpla ya şurada. Yine adamın önünde düştük. Bir yana. Yani başka birisine gidiyor. Nerede öbürü? Ya abi Archie da. Nerede? Öl, ölme, ölme. Kapat ya.